Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz öncelikle. Arkadaşlar bir sorundan dolayı e, B F Naruto hesabını gördüğünüz üzere arkadaşlar şu hesaptan video çekiyordum arkadaşlar. Arkadaşlar bu, bu e, hesaptan altı gün video gelmeyecek arkadaşlar. Arkadaşlar e, Avrupa'da sunucusundaydık. E, oyun bizi Orta Doğu sunucusuna attı. Bronz üçüz arkadaşlar. altı gün gerekiyor. E, altı gün sonra arkadaşlar e, Avrupa sunucusuna tekrar geri döneceğiz. Ondan sonra abicim video rank videoları gelmeye devam edecek. Arkadaşlar şu hesap Astrop gördüğünüz gibi arkadaşlar Astrop kardeşim sağ olsun e, verdi şu bana e, hesabını arkadaşlar. Onun hesabından oynayacağız altı, altı gün boyunca. Onun hesabından video gelmeye başlayacak. Arkadaşlar çok fazla video gelmeyecek. Her gün e, bir video, birkaç tane de shorts gelecek ama fazla shorts atmayı, ay pardon, fazla uzun video atmayı tercih etmiyorum. Sadece günlük bir tane gelecek büyük ihtimalle. Yani öncelikle arkadaşlar hesap tanıtımı. Yani hesabı tanıtalım. Arkadaşlar şöyle bir askeri balış dalgıcı kıyafeti var arkadaşlar. Bu set, bu seti çok beğendim arkadaşlar. Bir tane işgalci seti var arkadaşlar. Habis işgalci seti var. Ondan sonra abicim buradan devam ediyoruz. Arkadaşlar bu var mesela, bunu biliyor herkes. Çok kişi de vardır. Bu var arkadaşlar kemik seti, iskelet pardon iskelet seti. Bu var arkadaşlar C S bilmem ne seti. Bu var arkadaşlar. Bu da C S bilmem ne seti. Bu da C S bilmem ne seti arkadaşlar. Bu da öyle. Şu arkadaşlar gaddar işkence seti. Bunu nereden çıkardığımı hiç hatırlamıyorum ama tamamlandıya bakalım nasıl yok lan. Arkadaşlar şunun ikisi koş, e, şey kostüm. Şöyle arkadaşlar. Sonra arkadaşlar çok güzel şey yok. Şuradan kasklar üç tane var Astro'nun. Arkadaşlar şuradan en sevdiğim arkadaşlar şu en üstte. Buradan arkadaşlar en sevdiğim olan şu. Şu da güzel arkadaşlar. Ondan sonra böyle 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 de bayağı var. Ondan sonra ee, şu şuradan arkadaşlar şöyle var. Bu kadar var. Şuraya gelelim şöyle. Maskelerden bayağı var ama. Şöyle arkadaşlar.
<clears throat> Arkadaşlar çantalar üç tane falan şöyle. Şurada çok var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şöyle silahlara bakalım böyle böyle arkadaşlar. Şu var arkadaşlar. İş, şey, işletilebiliyor gördüğünüz gibi. Yükseltilebiliyor bir tane silah arkadaşlar. M yirmi dört kaplamaları da güzel. Şöyle silahlar var arkadaşlar. Hafif makinelerden var. Uzi'nin şu kaplaması çok güzel arkadaşlar. Ondan sonra bu var, bu var. Tabancı var arkadaşlar. Şöyle bir tane. Yakında bir silahları var böyle tava. Bizden çarpmıyoruz ama. Şöyle M yirmi dört var arkadaşlar, şarkısı zaten. Ondan sonra şu var. M yirmi dört kadim desen. Bu var arkadaşlar C S M S T M yirmi dört. Ben bu var arkadaşlar. En güzeli bence bu var arkadaşlar. Ritim katili M yirmi dört var arkadaşlar. Bu çok güzel. Ben genellikle bunu kullanıyorum. Genellikle değil arkadaşlar, işte şey olarak. Oyunda hayvani şekilde şey kart varmış. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ne kadar güzel, güzel bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Kombinimizi de yapalım, ondan sonra şey yaparız. Görüşürüz arkadaşlar. Kombin yapıp. Şu güzel oldu bence. Arkasına da bir tane şu olabilir mi? Olabilir. Bu kombinmiş oldu, oldu bence arkadaşlar. Arkadaşlar bu kombinle yarın bir Livik gameplay gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dörtlü. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ha bir de e, yirmi abone oldum dostum. Çok güzel oldu. E, videoma şu anda arkadaşlar like atın. Abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yarın arkadaşlar e, şey olacak yani. Yarın arkadaşlar şey yapacağız, videomuz gelecek. B F'nin Naruto hesabını şu an kullanamıyorum arkadaşlar. Kullansam da yani bir kısa turlar gireriz büyük ihtimalle. Kendi hesabıma da geçsem olabilir yani de. Yarın arkadaşlar bu kombinle bir video gelecek. Öbür gün de kendi hesabımıza gireriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar yirmi abone için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.